Sıfırdan portföyümü büyütüyorum serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi telefonumuzdan e, ekranımızı açtık. Telegram işlem grubumuzu açtık. Kendi stratejim V I P'yi de açtık. İşlem grubumuzdan gelen sinyalleri teyit edeceğiz ve buradaki sinyallerle işleme gireceğiz. Şimdi X M borsasına e, birçok yeni özellik gelmiş. Güncelledikten sonra çok beğendim. Hani tek kelimeyle çok beğendim. E, alım satımlarımı zaten burada yapıyordum ama hani bu güncellemeyle e, iş bambaşka bir boyuta gitmiş. Trendleri söylüyor. Al sat sinyalleri veriyor. Mesela altını seçtim. Altında işleme gireceğiz. E, bildiğiniz gibi yirmi dördünde e, iki bin yedi yüz elli dolarlık bir kar elde ettik. Şu anda e, bu şekilde ilerliyoruz. yüzde elli dört al, yani piyasa bizlere yüzde elli dört al veriyor bakın. İçgörüler dediğimizde. Günlük fiyat değişimi şu anda e, stabil, yani sıfır gibi düşünün. Eksilerde ama yüzde sıfır nokta sıfır üç gibi. Kısa vadede yükseliş, e, gücünü de bakın buradan görebilirsiniz çubuklarla. Orta vadede yükseliş, uzun vadede bilgi vermiyor. Destek ve direnç de çizmiş bizlere burada. Bunları direkt olarak anlatıyor. Burada bakın haber ve analiz bölümümüz de mevcut. Buradan tıklayıp bilgi alabiliyoruz son haberlerle alakalı. yirmi beş sıfır dokuz iki bin yirmi beşte gelmiş, on altı ellide gelmiş. Çok fazla bir zaman olmamış. Buradan haber takibi de yapabiliyoruz. E, ben bunları da arkadaşlar inceledim. E, çok işime yarayacaktır e, canlı trade'lerde. Ama her zaman dediğim gibi Telegram işlemleriyle e, işleme gireceğim. Şu şekilde. Burada yapay zekaya soru da sorabiliyoruz. Bakın deneme amaçlı birkaç soru sormuştum. Ee, buradan bu şekilde sorular sorabilirsiniz. Örnek olarak işte doların zayıflaması altın fiyatlarını nasıl destekliyor gibi. Yani altınla alakalı sorular sorabiliyoruz burada. Bu şekilde buradan okuyarak bilgi alabiliyoruz. Buraları uzatmayacağım arkadaşlar. Ee, sadece bunların yapılabildiğini sizlere göstermek istedim. Şöyle. Şimdi işlem bölümümüze geldik. İşlem bölümümüzde tek tıkla işlem bölümünü açtık. Çünkü canlı işlem grubumuzdan işlem geldiği anda işleme girmemiz gerekiyor. Hızlı bir şekilde işleme girmek istiyoruz. Öncelikle tutar bölümünden lotumuzu belirliyoruz. Miktar değil, lotu seçeceğiz. Ee, diyelim ki işte bir lotluk işleme gireceksek buradan seçeceğiz. Şimdi risk hesabı yaptığımda bir önceki trade'imde çok yüksek bir kar aldım. iki bin yedi yüz elli dolar çok iyi bir kar arkadaşlar. Bu yüzden e, bugün en fazla iki yüz dolar gibi bir kar, yani iki yüz dolar, iki yüz elli dolar gibi bir kar benim için yeterli olacak. Yani iki günde toplamda üç bin dolar kazançla kasayı bırakmış olacağız. Tertemiz bir e, işlem. Bu yüzden hedefim burada benim iki yüz dolar olacak. Ekranımızı zaten yansıttık bu şekilde. Lotumuzu seçtik. Kaydet dedik burada. Bu şekilde ekranımız öncelikle bekleyecek. Eğer bir sinyal gelirse anında işleme gireceğiz. Şimdi arkadaşlar V I P sistemimizde öncelikle e, birkaç bilgi vereyim sizlere. Tüm grafik desenlerini de açtım bu arada. Bunun kullanımını katıl butonundan zaten öğrenebilirsiniz. Burada otomatik olarak formasyonları arkadaşlar bakın e, belirliyor. En son mesela burada ikili tepe vermiş ve sonrasında düşüş sinyali vermiş. Düşüşte gelmiş, bakın hedefe ulaşmış. Bunun sonrasında bakın buradan da bir yükseliş vermiş. Sonrasında bakın yükselişin olmuş olduğunu görüyoruz. Ee, yine aynı şekilde All patterns, yani tüm mum çubuğu formasyonlarından da bilgi alabiliyoruz. Mum çubuklarının şekillerinden de al ve sat sinyalleri üretiyor burada bizlere. Yani bunlardan da faydalanacağım ben. Yani bunlardan da ben genel olarak faydalanıyorum. Canlı işlemlerde bunu sizlere göstereceğim. Mesela buralarda bir formasyon var mı kontrol edeceğiz yakında. Şimdi şöyle açalım.
Öncelikle şu bölgelerde bir destek veya direnç noktası var mı? Bunu kontrol edeceğiz. Şuralarda bakın var, evet. Şuradan bakın belirliyoruz. Tam nokta atışı yapmak istiyoruz. Pivot noktalarını zaten V I P sistemimiz bizlere belirliyor. Şöyle çizdik. Tepe noktalarda var mı? Şuradan bakın tepki aldığı için fiyatlar bu şekilde aşağı gidip yönünü yukarı doğru verdiği için burası da bizim için önemli bir nokta. Yani bunları baz alabiliriz trade'imizde. Örnek mesela buradan aldık. Burayı satış noktası olarak belirleyebiliriz gibi. Fibonacci çizeceğiz. En iyi Fibonacci çizme yöntemini yine katıl butonunda veriyorum arkadaşlar. Çizelim. Buradaki grafiğe göre bunları bir kapatmam lazım artık. Bunlardan bilgi aldık zaten. Fibonacci'yi kontrol edeceğiz. İyi bir noktada. Yani bir risk noktasında değil. Ee, buradan bir alım sinyali gelirse mesela şu bölgelerde satabiliriz gibi düşünebiliriz. Bu bölgeler bizim için gayet iyi. Heikin Ashi grafiklerini bir açacağım beş dakikalık grafiklerde. Evet, tamam. Yani Heikin Ashi grafiklerden nasıl bilgi alıyoruz? Buradaki mum çubukları yavaş yavaş inceldiğinde ve doji mumlar oluştuğunda, örnek şöyle mesela şöyle bir doji mum oluştuğunda şunlar gibi veya şu gibi rengi fark etmeksizin e, bu bizim için e, iyi bir trend değişimi sinyali veriyor. Şöyle formasyonları açalım. Başka e, zaman dilimlerinde bir formasyon sinyalimiz var mı diye bakacağız. Örnek on beş dakika. İkili tepe vermiş. Bu da bakın. E, burada yine bir formasyon var. Aşağı yönlü gitmiş sonra bakın formasyonumuz yine çalışmış. dört saatlik bakalım. Aslında burada bir Fibonacci çeksek çok iyi olur arkadaşlar. Şöyle trend tabanlı çekeceğim. Bunu da bir kontrol edeceğim. Bölge tamam. Yakın bir bölge zaten. Buradaki desteğe yakın bir bölgede. Tamamdır. Yeni bir mum oluştu. Sinyal geldi mi bu arada, ona bakıyorum. Hayır. Sinyal gelmemiş. üç bin yedi yüz otuz dörtteyiz şu an. Öncelerde gelen bir sinyal var. Mesela şurada var bakın. sekizde gelen bir sinyal var. Ee, sinyali biraz kaçırmışız. Hemen hızlıca fiyatına bakacağım. üç bin yedi yüz otuz üç nokta yedi. İnceleyeceğim şimdi. Şimdi otuz üçte girseymişiz iyi olacakmış açıkçası. Hızlıca gelebilecek bir işlem bu. Buradaki işlemi biraz kaçırdık arkadaşlar. Ancak şurada üç yüz piplik bir sinyal var. Yani üç dolar üzeri diyor. Bu yüzden bu noktalarda girebiliriz. Bunun üç dolar üzerine hedef noktayı yerleştirebiliriz şu anda. Direkt anlık olarak işleme giremedik ama burayı inceleyerek bilgi alacağız şimdi. Şöyle bir grafiği inceleyeceğim. Buradaki bakın ben e, birkaç destek direnç çizerken gelen hedefler ulaşmış. Ancak orada bir üç yüz piplik hedef vardı. Yani üç dolar üzeri. Bu işte pip nedir, lot nedir hepsini zaten buradan öğreniyorsunuz arkadaşlar. yüz elli altı tane arkadaşımız şu anda aktif. E, buradan al sat yapmaktalar. Bu işlemlere girmişlerdir muhtemelen. Kar almışlardır. Şöyle bir incelemeye devam edeceğiz. Şuradaki lota bir bakalım. Ee, burada bir lotluk bir işlem açacağım arkadaşlar. Güncel fiyatta şöyle bir düzeltme olursa bu noktalarda aslında işleme girebiliriz. Çünkü zaten e, bu noktalarda ortalama bir fiyat verdi zaten yukarılarda ve üç yüz piplik yani üç dolar üstü bir fiyat vardı. Onu hesaplarız. E, burada alıp çıkışımızı gerçekleştirebiliriz. Çünkü Bollinger Bandı'nın da orta bandında, yani buradan e, tepki alabilir çok yüksek bir ihtimalle. Bu yüzden burada işleme gireceğim arkadaşlar. Bir lotluk alış diyeceğim. İşleme girdik burada. P N L diyor bakın sol üstte. Tıkladık buraya.
Buraya tıkladık. Geldik, hedef nokta belirleyeceğiz şimdi. üç yüz pip nerede vermiş? üç bin yedi yüz otuz üç nokta yetmiş, tamam mı? Yani bunu üç dolar üstüne satmamız gerekiyor. üç bin yedi yüz otuz altı nokta yetmiş. Direkt otuz altı diyebiliriz buradan. Şimdi ekran gidip geldi. Şöyle düzelttim bir onu. E, direkt burada üç bin yedi yüz otuz altı nokta yedi diyebiliriz. E, bir şey de kontrol edeceğim zaten şimdi. üç bin yedi yüz otuz altı nokta yedi neresi? Şu bölgeler. Yani bu iyi bir işlem olacaktır arkadaşlar. Bizlere iyi bir kar bırakır. yetmişi zorlamadım. Kaçtan işleme girmiştik burada? Bakacağız. üç bin yedi yüz otuz dört nokta on beşte işleme girmişiz. Hedef noktamız üç bin yedi yüz otuz altı. Buradan bunu kontrol edeceğiz. Kar al bölümümüzü de zaten işaretledik arkadaşlar. Grafiğimize dönebiliriz. Sol üstten bunu zaten takip edebiliriz. Şimdi grafiklerimize bir geldik arkadaşlar, tamam mı? Bu bir lotluk bir işlem. Ee, şu şekilde yani şuradaki noktalara geldiğinde karımızı alabiliyoruz. Bu hızlı kar al çık mantığında, yani çok kısa bir hedef, küçük hedef, e, hızlıca kar al çık mantığında açtığım bir işlem. Bu yüzden arkadaşlar e, burada hedefi biraz yakın tutuyorum. Daha yüksek bir hedef almayacağım. Riski düşük tutuyorum. Hedef noktayı yakın tutuyorum. Amacım e, dediğim gibi videonun başında iki yüz dolar, işte yüz elli iki yüz dolar, iki yüz elli dolar gibi bir kar yapıp bugünü kapatmak. Bunun nedeni dün zaten çok fazla iyi bir karla zaten kapattık. Bu yüzden buradaki noktada ne yapacağız? Zorlamayacağız. Şimdi burada bakın sürekli olarak zikzak çiziyor değil mi? Burada kaç dakikalık grafikler bunlar? Bir saatlik. Sürekli olarak zikzak yapmış. Yani burada güçlü bir destek noktamız mevcut. Burada zaten şuralarda bir Fibonacci vardı. İlk başta çekmiştik. Onu zaten hatırlayalım. Şimdi şöyle içgörülere hemen geleceğiz. İçgörüler önemli arkadaşlar buradaki noktada. Kısa vade ve orta vadede e, skor veriyor bizlere. P N L'e bakacağız. Hedef noktamız belli. Bir lotluk bir işlem. Şimdi ben size burada e, olabilecek aklımdaki senaryoyu anlatayım. Burada büyük ihtimalle biraz fiyatlar sıkışacak. Şu bölgede bakın fiyatlar sıkışacak. Hemen Heikin Ashi'ye bir bakacağız. Tam istediğimiz gibi yani Heikin Ashi'den beklenen hareket burada. Şudur bakın. Şu hareketi bekliyorum. Ee, burada sıkıştıktan sonra yönünü yukarı doğru vereceğini düşünüyorum. Doji mumlarda oluşmaya başlamış çünkü. Şimdi burada biraz sıkışır. Sonrasında burayı zorlar ve sonrasında yukarı yönlü hareket etmeye başlayacağını düşünüyorum. Zaten Bollinger'ın da üst bandı burada. Bollinger'ın üst bandı benim için arkadaşlar çıkışa yakın olduğum bir noktadır. Bunun altında bir direnç belirlerim ve onun biraz daha alt noktasında çıkışımı yaparım genelde. Yani bu işlemin hedef noktası üç bin yedi yüz otuz dokuz da olabilir ama burada hedef noktamızı üç bin yedi yüz otuz altı olarak belirleyeceğiz. Neden? Çünkü burada buradaki sinyale uyacağız sadece. Buradaki sinyale uyacağız ve çıkacağız. Ee, buradan şu anda hedef noktamız zaten belli.
İşlemimiz de devam ediyor. İşlemimizi takip ediyoruz. Şu anda ekran kaydımız açık kalsın. İşlemimizi takip edelim arkadaşlar. Ben şöyle bir kamerayı kapatayım. Buradan fiyatları izlemeye devam edelim. Hedef noktamız zaten burada. Ekranımızda izleyelim. İşlemimizi açtık. E, şimdi bir saniye. Şimdi ekran başından kalkacağımız için bir stop loss da belirlemek lazım. Buradaki noktada stop loss noktamızı burada Bollinger orta bandının altındaki desteğin bir nokta altına üç bin yedi yüz otuz bire yerleştirebiliriz. Bu şekilde yerleştirdik. Hedef noktamız üç bin yedi yüz otuz altı. Zarar keste üç bin yedi yüz otuz bir'di arkadaşlar. Bu şekilde belirledik. Bu şekilde arkadaşlar işlemimizi başlattık. Buradan dediğimiz gibi burayı biraz zorlayacaktır zaten. Şöyle yapabiliriz. Ee, dediğim gibi ekran başından kalkalım demeden biraz fiyatlar yükselmeye başladı. Ama dediğim gibi yani şurada biraz takılabilir. Direkt yukarıda. Yukarı yönlü de gelebilir. Ancak hani ben şurada biraz takılacağını düşünüyorum açıkçası. İzleyeceğim biraz grafiği. Şu an ilgimi çekti. Burayı beklerken zaten işlemimiz açık şu an. P N L solda açık. Şöyle hemen gelelim bir içgörülere. Günlük fiyat değişimi yavaş yavaş azalıyor şu anda güncel olarak. İşlem yukarı yönlü gidiyor. Zorluyor. Şu an alıcılar zorluyor. Yeni bir mum oluştu. P N L'imizi bir açalım. İndikatörlerimize hızlıca bakalım. Burası önemli. İndikatörlerimiz genel olarak yukarı yönlü bir trend gösteriyor arkadaşlar. Özellikle şuradaki indikatörlerimiz yukarı baktığını görüyoruz. V I P kullanıcılarımız anlayacaktır. Ekstra bir teyit aldık. Burada e, yine aklıma gelen hedef noktayı bozup biraz daha yukarı çekmek. Ancak plana sadık kalıyoruz. Hiçbir zaman duyguyla hareket etmiyoruz. Planımıza sadık kalacağız. Biraz burada takılırsa az önce bahsettiğim gibi şey yaparız. Ekran kaydı açık kalır yine. Sonrasında ben tekrar gelirim. E, işlemi kontrol ederiz. Yani hızlandırırız. Video böyle çok uzasın, uzamasın diye. Hani burada beraber böyle beklemeyelim diye başında. Hızlıca bir e, Heikin Ashi'ye bakacağız. Bak ya istediğim durum burada görüyorum. Artık yani bu çok büyük ihtimalle gelir arkadaşlar. Neden? Heikin Ashi çok sağlam uzun mumlarla bakın satışlar gerçekleşmiş. Sonra yavaş yavaş derken anlatayım, sözümü bitireyim. Buradan doji mumlar oluştuktan sonra artık e, geçişin gelmiş olduğunu görüyoruz. Az önce zaten bahsetmiştik bundan. Karımızı aldık arkadaşlar. E, çok güzel bir işlem oldu. Her ekranını da zaten e, ekrana koyarım. Güncel bakiyeyi hepsini koyarız arkadaşlar. Şöyle kendimi büyüteyim. Ekranımızı da şöyle büyütelim. Hedefimiz geldi. Yine bakın Ee, aynı durum. Hedeften sonra daha yukarı gidiyor mu? üç bin yedi yüz otuz altı nokta altı mesela. Tam aslında e, noktaya gelmiş bakın. Görmüş olduğunuz gibi üç yüz pip hedefe ulaştı. Bir önceki üç yüz pip de hatta işleme ulaşmış. Ben videoyu açmadan ki işlem. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ee, burada bu kardan daha fazlasını alabilirmişiz. Ama bakın e, zaten başarılı olmanın olayı bu arkadaşlar. Yani arkana bakmayacaksın. Bitti. Bugün bitti. Karımızı aldık. Bakiyemiz bugün yeşil kapandı mı? Evet. Bak gıcıklığını oradan artıyor ya. Yani çektiğim bütün canlı trade işlemlerinde hedeften sonra, yani tamam çok iyi karlar aldık ama hedeften sonra çok büyük yükselişler oldu. Çünkü arkadaşlar yani teyit aldığımız şeylere bir bakın.
İşlem grubumdan gelen sinyal, bu indikatörü ben yazdım. Aylarca sürdü. Aylarca, hani artık hani başım migren oldum yani. Ağrıyana kadar böyle yani en kusursuz şey yapmaya çalıştım. Hatalı ya, öyle bir indikatör ki arkadaşlar düşüşlerde al sinyali falan vermiyor. Öyle bir indikatör. Al sat sinyali veriyor direkt. E, biz longlarında giriyoruz. Satış noktası da belli. Bir o, iki V I P sistemimiz, üç formasyonlar, yani faydalanmadığımız hiçbir şey yok. O yüzden yanılmamız çok zor arkadaşlar. Yine stop da koyuyoruz ama. Burada görmüş olduğunuz gibi e, sağlam bir yükseliş oldu. Biz e, hedefimize ulaştık. Mutluyuz. E, bugünü böyle kapatacağız. Bugün bir işlemle yine e, sonlandıracağız. E, bugün yirmi beşi ayın. İzliyor yani inadına ya. Her videoda aynı şey olur mu? Dediğim gibi. Yani ben bunu e, trade yapmaya başladıktan sonraki e, ilk senelerde değil ama bir noktadan sonra işte V I P sistemi bulduktan sonra bunu çok yaşadım. Yani çıktıktan sonra çok yükseldiğini gördüm. Ama çıktıktan sonra hep yükselir, hep yükselir. Bir kere çıkmazsanız orada bir düşer. Yani satmadığın yerden bir düşer, bir fitil atar aşağı. Çok büyük zarar edersin. Yani olay olayı bu zaten olayın. Hani burada sakın daha geç çıkmalıymışım. Aa, bak çocuk daha geç çıksaydı daha kar alacaktı. Ben olsam ben geç çıkardım demeyin arkadaşlar. Bakın olay bu zaten. Hani şu an bitti olay. Ben benim işim bitti orada artık. Ben karımı aldım. Ekrana zaten karı koyarız işte. Güncel bakiyemizi hepsini koyarız. Yükselme artık be. <laughs> Ya her videoda böyle oluyor ya. Ben normalde hani canlı işlem açarken video çekmiyordum. Çok stresli oluyorum diye ama biraz daha alıştım açıkçası. Hani ilk canlı trade'ime göre e, video çektiğim şu an daha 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 rahatım. İyi bir yükseliş oldu arkadaşlar. Biz karımızı aldık. E, problem yok. E, a, bu arada e, gümüşte de sinyal veriyorum. Bitcoin ve Ethereum'da da veriyorum. E, haberiniz olsun. İşlem grubuna mutlaka katılın arkadaşlar. Yani benim bir şey dememe gerek yok herhalde. Katılın arkadaşlar yani. Olay bu. E, ve ücretsiz arkadaşlar. Bakın. Ücretsiz. Bu gruba girme ücretsiz. Bakın demin gelenlerden bir tanesi de hedefe ulaşmış. Yani buradaki mesela şu an yüz elli altı arkadaşımız aktif. Hiç başından kalkmıyorlar zaten, azalmıyor. Buradaki işlemlere girdiler mesela. Neler kazandılar kim bilir zaten, hani işlemlerinde bazen hani kaç lot açtıklarını vesaire görebiliyoruz. Bitcoin'de sinyal geldi. Şu anda bir sinyal daha gelmiş ama girmeyeceğiz. Bitcoin'deki sinyal hemen hedefe ulaştı. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Biz karımızı aldık. Dipte e, aldık. Satışımızı yaptık. Karımızı gerçekleştirdik. Gayet iyi bir kar. E, sizleri seviyorum. İkinci serimizi de karla kapattık. Yeşilde kapattık. Çok şükür. E, kendinize iyi bakın. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ayrıca ana gelir kaynağım olan V I P stratejimi kullanmak ve birebir işlem aldığım sinyallerimi paylaştığım özel Telegram grubuma ücretsiz katılmak için hemen açıklamaya göz atın.